Herkese selam arkadaşlar. Ben Asaş T V yani Asiye. E bugün takas yapıyoruz hem de hastanede. Dur. Sanki kötü hayvanlarım varmış gibi. Tak. Bunun yerine tavuk koydum. Bu daha değerli. Uyku ayıcığı koydum. Ya seviyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ben de bir tane efsanevi koydum. Arkadaşlar. Hı, hı. Yok bende. Hı. Hı. Buna kadar işte. Bebek. Bebek mi? Ben evet bebeğim. Ben büyük olayım. Bakayım. Dur arkadaşlar. Köpeğe ne vereceğim ki? Hı hı, köpek istemiyorum. Hayır. Gidiyor oyunu. Ben köpek istemiyorum. Başka bir şey, panda bir şey var ya. Başka bir şey istiyorum. Hayır. Bir şey koy de. İstemiyorum. Sen tarzını değiştirme. Bana ay günahlar. Sigma. Ah, ama çekmedi. Bu kadar yok. otuz bir tane var. Ay çok güzel. Bunu mu taksam? Bu oldu. İçimde, içimde. Bunun bir düzgün yapabiliyor muyuz? Ay çok havalı ya. Arkadaşlar. Ya ben üstüme bunu koymak istiyorum.
Niye herkes ona kucak istiyor? Sigma girl. Ha, ama Sigma girl. Arkadaşlar bunu takacağım. Ben yapmayayım. Biri bitince öbürü başlıyor yani arkadaşlar. Şunu takayım diyeceğim yok. Unicorn'dan asla vazgeçemem. Bu nerede var? Unicorn, unicorn, unicorn. Nasıl ondan vazgeçemiyorum ben. Vazgeçemiyorum yani. Ay, evet. Ben niye işte çıktı acaba? Ha benim yaşımı tutmuşum yanlışlıkla ya. Evet. Neyse bu kalsın. Benim yüzüme kapıyı kapat. Doktor olacağım. Cam cam cam. Takas videosu ama takas videosundan kesti doktor olma videosu olur. Ya çok kötü oldu ya. Ben doktor olmak istemiyorum. Ben ne yapacağım? Doktor olamadım. Ay bunu veremem. Kabul ediyor çocukta ne olduğunu. Ama işte ben onu kabul edemem. En daha saçım bu. Başka bir şey, başka bir şey. Başka bir şey. Başka bir şey. Bir bir. Başka bir şey. Ay yani şey çok al. Ben. Okula gidelim. Ya? Ya. Aa.
Hayır. Ne dedi? E böyle diye düşünüyorum ki. Okula hemen gidecek. Kaykay daha, ben kaykayı daha çok seviyorum. Hem de havalı. Kaykayı boyayalım. Ben boyayalım. Ben boyamadım kaykayı. Aa, bunlar mı boyanıyor? İstemez aşk o. Hacker. Hacker gibiydi. Ay korktum. Aslında ben bir kere biri hacker kovalı kovaladığına pişman oldum. We got this. Kimse yok. Bir geldi. Hemen istek atalım. Çok tatlı bence kız, tabii isteğimi kabul eder. Ben de oturacağım. O benim oturmam neydi ya? Ben de dedim. Havasım geldi. İstesem aşkını tek sözünle kendime tutmam. Dönüyoruz en başına. Bulat çıktı. Bulat nasıl çıkar? Niye girmedi ya?
Gir gir. Öf, reklam çıkmasana. dokuz dakikada çekiyorum bak, çıkma. Geliyorum blok girdi. Aman tanrım, ben ne gidiyorum blok blok blok. Bye bye. Arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Bu uygulama Miracle Miracle. Bye bye. Buradan bir çıkalım da. Kapat. Kapat kapat.